Evet arkadaşlar, Antalya'da Halil Ceylek arkadaşımızın ekibini görüyoruz. Seramik sıva ekibi, Red Point termal sıva ekibi yapmış olduğu işleri göstereyim size. Bu bina bu hale nasıl geldiğini göstereyim. Hangi binayı bu hale getirdik. Gördüğünüz gibi binalarımız böyle dökülmüş, patlamış şu haldeyken onu getirip böyle şu şekil tamiratları yapılıyor. Tamiratları yapıldıktan sonra şu hale getiriyoruz. Termal sıvası çekiliyor. Termal sıvasını çektikten sonra %40 ısı yalıtım yapan termal sıvamızın komple bu hale getiriyoruz. Ondan sonra ama seramik sıva balkon alanları ve bütün cepheyi seramik sıvaya çekiyoruz. %100 su yalıtımı yapıyor. Nereden nereye binalarımızı ne hale getirdiğimizi görüyoruz. İskele söküldükten sonra göreceksiniz. Ömürlük boya gerektirmeyen, çizilmeyen, solmayan tek ürün seramik sıvamız şu anda Türkiye'de değil dünyada da ilk çizilmeyen, solmayan tek ürün. Ekibimizi görüyoruz. Mükemmel bir işçilik, mükemmel bir ekip. Halil Bey'in kendisine teşekkürler ediyoruz. Bol bol kendisine saygılar, sevgiler diliyoruz. Yapmış olduğu her işi başarılı bir şekilde teslim ediyor. Koordinatör Halil Bey'e saygılarımızı iletiyoruz. Yapmış olduğu işlerden dolayı da biz kendisine çok çok teşekkürler ediyoruz. Ekibini de görüyorsunuz.
Biz de ilkbaharın gelirse bayağı bizim de biraz masrafımız var.
Ekipler görüyorsunuz, ekibimiz iyi. Kareli şekilde her alanda bir ekibimiz. Oradan da ortaya gri yapıyoruz. Binamız %100 değişti. Böyle %10, %20 değil, %100 bir şekilde. Buralar sahil bölgeleri, sahil bölgelerinde sıvaların ne hale geldiğini, binaların boya dahil ne hale geldiğini görüyorsunuz. Ve ömürlük bir iş yapıyoruz burada Allah'ın izniyle. Ömürlük bir iş yapıyoruz, ömürlük bir iş yapıyoruz.
Termal sıva ve seramik sıvanın dış cephelerde yanmaz, %40 ısı yalıtımı, %100 su yalıtımı yapan ürünlerimizden beraber binalarımızı koruma altına alıyoruz.
Eğer çekyatin iskeleti çok sağlam değilse hiç uğraşma.
İskelet demir.
İşte seramik sıvamız, işte termal sıvamızın üstüne seramik sıva uygulaması yapıyoruz.
Yok bunun iskeleti değişmesi gerekir derse.
Teşekkür ediyorum herkese.